Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte chat bölmesini ve öğrencilerin nasıl ekran kaydı alabileceklerinden bahsedeceğim. Öncelikle chat bölmesinden bahsetmek istiyorum. Öğrencilerle derse girdiğiniz zaman şunu fark etmişsinizdir. Öğrenciler sürekli birbirleriyle yazışabiliyorlar. Bunun önüne geçebilmek için buradaki üç noktaya tıklıyorum. üç noktaya tıkladıktan sonra karşıma farklı seçenekler geliyor. Bu seçenekleri beraber inceleyelim. İlk seçeneğim Save Chat. Bu seçeneğe tıkladığınız zaman yapmış olduğunuz chat'in kaydını alabilirsiniz. Show in Folder derseniz chat'in kaydedildiği klasörü görebilirsiniz. Öğrenciler şu anda genelde ve özelde birbirlerine mesaj yazabilmekte. Bu durumun önüne geçebilmek için Everyone Public derseniz sadece genelde birbirlerine yazabilirler. Tabi biz o sırada öğrencilerin genelde birbirlerine bir şey yazmasını istemiyorsak gelip sadece host'a, yani sadece size yazmasını isteyebilirsiniz. Şu anda öğrencilerin yazdığı şeyleri sadece sizler görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi öğretmenim yazdı ve yanında privately seçeneği çıktı. Bu mesajı sadece benim görebildiğim anlamına geliyor. Gelip buradan no one derseniz chat'e o sırada hiçbir öğrenci hiçbir şekilde bir şey yazamaz anlamına geliyor. Tabi burada genellikle host only'yi tercih edebilirsiniz. Sadece size yazmasını sağlayabilirsiniz. Diğer bir seçeneğimiz ise öğrenciler kayıt almak istemekte. Tabi öğrencilerin ders sırasında sizi kaydetmeleri uygun düşmeyebilir ama bazı önemli noktaları kaydetmesini isteyebilirsiniz. Öğrenciler gelip burada record seçeneğe tıkladığında sizden izin alması gerektiğine dair bir bildirim çıkacaktır. Bu bildirim çıktığı zaman öğrenci size özelden yazabilir. Siz eğer uygun görürseniz gelip üç noktaya tıklıyoruz. üç noktaya tıkladığımız zaman karşımıza öğrenciyle ilgili seçenekler çıkacak. Bu seçeneklerden Allow Record'a tıklarsanız bu öğrenciye kayıt için izin verdiğiniz anlamına geliyor. İzin verdiğiniz öğrenci sadece kayıt alabilir. Tüm öğrencilere tek tek kayıt alması için yetki vermeniz gerekiyor. Ayrıca mobil cihazlardan bağlanan öğrenciler kayıt alamıyor. Şu anda bu butona bastığım andan itibaren artık bu öğrenci kaydı sağlayabilir. Tabi siz istediğiniz zaman kaydı durdurabilirsiniz. Kaydı durdur butonuna bastığınız zaman öğrencinin kaydı çöp olmuyor. Yani boşa gitmiyor. Sadece sizin durduğunuz kısma kadar kaydı alıyor. Bu şekilde öğrencilere önemli noktaları kaydettirebilirsiniz.